Bu ters trigonometrik sorularında ben arcsin bir bölü kök üç, bir bölü kök beş ifadesine x diyeceğim. Hatta yazacağım bunu. Arcsin bir bölü kök beş eşittir x. Burada şu arktan kurtulmak için x ile bir bölü kök beşi yer değiştiriyorum. Sin x eşittir bir bölü kök beş oluyor. Bak sin x'in bir bölü kök beş olduğu bilgisi burada dursun. Şimdi şuraya geri gelelim. Ben buraya x demiştim ya, bu tanjant pi eksi x oldu. Şimdi tanjant pi eksi x indirgeme yaparsak yüz seksen eksi x. Yani ikinci bölgede ikinci bölgede tanjant negatif, dolayısıyla eksi tan x olmalı. Bunu indirgeme yaptık. Şimdi sin x bir bölü kök beş. Bir tane üçgen modelleyelim. Sinüsü bir bölü kök beş olan. Burası x. X açısının sinüsü bir bölü kök beş olacak. Yani burası bir. Şurası kök beş. O zaman burası iki yapmalı değil mi? E, bu üçgenin tanjantı bir bölü iki.
Evet.
Ama ben eksi tanjant x'i aradığım için eksi bir bölü iki işaretleyeceğim, tamam mı?
Tamam.